Hepinize selam arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Leştirme videosu çekeceğiz. Saçınız az var ve saçınız kısa. Ve saçınızı uzatmak istiyorsanız beni dinlemenizi isterim. Elimde öyle limonlar, şöyle şeyler vardı ya. Ee, bir de blender süt falan vardı. Çiğ köfte yiyordum, pardon arkadaşlar. Yani şimdi bugün güzel ama diğer geri kalan yeri kötü bir ortamda olabilirim. Ne yapayım yani, böyle ortam. Öldüm. Neyse. Şimdilik burası Kuromi yerine benziyor mu? Biraz Kuromi'ye benzemiş olabilir ama benim deneyeceğim şeye ilk önce saçlarınız kötü ve kırışık. Bugün yanımda Tofi'nin arkadaşı var. Tofi kim? Çocuğum var benim arkadaşlar, Tofi diye. Onun arkadaşı var, adı neydi kız senin? Nisan. Tamam, Nisan var işte. O onun saçlarını uzatmak istiyormuş. Ben de onun için uzatması, saçlarını güzelleştirip ve uzatması için iki tane şey söylemek istedim. Şimdi bunlar biberiye suyu bu arkadaşlar. Şimdi saçını tabii ki de ben yapacağım ve saçlarını yavaş yavaş bunlar birkaç gün sonra çekeceğim ben. Saçlarına bakacaksınız arkadaşlar. Farkı göreceksiniz. Uzayacak bu saçlar. Benim kadar saç olacak işte neredeyse. Şimdi neyse. Şu biberiye suyunu sürmekle başlayayım. Abla biberiye ne Allah aşkına ya diyeceksiniz. Saç için şöyle sonra masaj yapacakmış. Şöyle saçları güzelleştirecekmiş. İşte uzayacakmış hızlı hızlı. Bu biberiye suyu. Ben hemen onun saçına süreceğim bu suyunu. Arkadaşlar bu biberiye suyu. Saçlarınızı denersiniz, belki siz de uzar yani. Ben öyle duydum annemden. Annem geçmişte kuaförmüş. O yüzden ben şimdi biberiye suyunu konumuz Nisa'nın saçına sürüyorum.
Nisa'cığım nasıl bir his veriyor? Ay, tuhaf. Sonra zeytinyağı da düzelmesi için yapacağım saçlarına. Yani bir şey olmayacak. Bu zeytinyağı. Oli mesela, oli yazıyor. Biberiye suyunun içine koyup katsınca da oluyormuş. Tamam. Zeytinyağlı biberiye suyumuzu şimdi Nisan konuğumuz Nisa'nın saçına sürelim. Geç sen de şuraya. Huf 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 huf. Eh, ben sizin yerini getirip geleyim. Arkadaşlar o yerinde daha rahata benziyor. Nisa'nın saçına ben bunu sürüyorum. Zeytinyağını da biraz karıştırdım. Nisa'cığım nasıl bir ses ağlayacağım. Ağlama Nisa'cığım, kötü bir şey yapmıyorum. Ben saçını ovacağım. Hızlı hızlı ovayım. Çok rahatladım. Bir gün sonraya kadar bekleyip. Evet arkadaşlar, bu Nisa. Yani şimdi o halinden sonra Nisa'nın saçları böyle oldu. Bak eser kalmadı. Um, o küçük saçlarla uzadı bile. Bu karışımları deneyin. Videomuz bu kadardı. Ben bu videoyu kapatayım. Siz de ve iyi günler diliyorum. Yani saçlarınızı böyle istiyorsanız, yani daha uzunsa hatta ama biraz kısa bu kadarsa daha çok da uzatabilirsiniz de. Nisa benim kuaförüm ama işte ben kuaförüm artık arkadaşlar, bizim ilk kuaför dükkanım. Görüşürüz. Seni öpüyorum.